Merhaba arkadaşlar, ben Yerda. Köklü sayılar konusunun ikinci soru çözüm videosuyla birlikteyiz. Eğer izlemediyseniz iki konu anlatım videosunu izleyip daha sonra soru çözüm videolarını izlerseniz sizin için daha faydalı olacaktır. İyi çalışmalar dilerim. Sorulara geçelim. Birinci soru bize ne diyor arkadaşlar? Birinci soruda eksi kök 18 artı kök 2 eksi kök 8 var. Şimdi bunları nasıl yazabiliriz arkadaşlar? Kök 18'i 9 çarpı 2 şeklinde yazabilirim. Artı kök 2 var. Eksi 8'i ise 4 çarpı 2 şeklinde yazabilirim. Şimdi ben soruya baktığımda görüyorum zaten arkadaşlar. Siz de göreceksinizdir. Kök 2 sayısını gördüğünde bunları da kök ikili şekilde yazabildiğinizi göreceksiniz. Eksiği koydum. Kök 9 dışarıya nasıl çıktı? 3. 3 kök 2 artı kök 2 eksi 2 kök 2. 4 2 olarak çıktı. 2 kök 2. Hepsinde kök 2 görüyor muyum? Evet. Şimdi rahat bir şekilde işlem yapabilirim. Eksi 3 artı 1 eksi 2 bir de kök 2'm var. Burası ne oldu arkadaşlar? Eksi 5 artı 1 daha eksi 4 kök 2 bulmuş olduk. İkinci soruda ise bize ne vermiş? Kök 3 eksi 1 ile 3 artı kök 3'ü çarpmamızı istiyor bizden. Ne yapacağız arkadaşlar? Dağıtacağız. Kök 3'ü önce 3 ile daha sonra da kök 3 ile çarpıyorum. Hemen çarpalım. 3 kök 3 artı kök 3 çarpı kök 3'ten 3 gelir arkadaşlar. Şimdi eksi 1 ile 3'ü sonra da artı kök 3 ile çarpalım. Eksi 3 eksi kök 3 geldi. Şimdi ne oldu? Artı 3 eksi 3 birbirini götürdü. 3 tane kök 3'ten bir tane kök 3 çıkarsa da 2 kök 3 bulunmuş olur arkadaşlar. Üçüncü soruda hemen beni rahatsız eden bir şey var. Payda da köklü ifade var. Payda da köklü ifade sevmiyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız? Eşlenik ile çarpacağız. Yani zıt işaretlisiyle çarpıyorum. Hemen çarptım. 3 kere 3 9 artı 3 kök 3. Bölü dedim. 3 kere 3 9 artı çarpı eksi eksi kök aynı kök birbiriyle çarpılırsa kök yok olur dedik. Eşittir diyorum. 9 artı 3 kök 3 bölü aşağıda ne var? 9 eksi 3'ten 6. Şıklarda bunu bulabilir miyiz? Hayır, bulamayız. En sade şeklini ister şıklarda arkadaşlar. Bunların hepsi kaça bölünüyor? 3'e bölünüyor. Hepsini 3'e bölelim o zaman. 3 artı kök 3 bölü 2 bulunur şıklarda arkadaşlar. En sade hali unutmayın. Dördüncü soru bize ne der? Dördüncü soruda 5. dereceden bir kök verilmiş ve kökün içerisinde üslü ifadeler var. Şimdi bu üslü ifadelere bakıyorum. Üst ile kökün derecesi aynı olursa dışarıya çıkabiliyordu değil mi arkadaşlar? Ama baktım üstler hep farklı sayılar. Ben içeriği düzenlersem dışarıya sayıları çıkarabilirim. Hemen bir deneyelim. 5. dereceden kökü ben bir yazayım arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Kökün içerisinde de Kökün derecesiyle aynı üs varsa dışarıya çıkar demiştik. Şimdi düzenleyelim. 2 üzeri 7'yi ben 2 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 2 şeklinde yazabilir miyim? Evet yazarım. Bakın 5'i kullandım. Kökün derecesi için önemli. Çarpı diyorum. Şimdi 3 var. 3 üzeri 5, 3 üzeri 10'u 3 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 5 şeklinde yazabilir miyim? Evet yazarım. Bakın üslü sayılarda tabanlar aynı ise üstler toplanıyordu. Oradan kontrol edebilirsiniz. Çarpı diyorum. 5 üzeri 11'i 5 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 1 şeklinde yazabilir miyim? Evet. Baktım tabanlarım aynısı. Üstleri topladığımda 5 artı 5 10. Bir daha 11. 5 üzeri 11 elde etmiş oldum. Şimdi nasıl çıkaracağım dışarıya arkadaşlar? Üstleri 5 olanları dışarıya çıkarabiliyorum. Bunu dışarıya çıkaracağım. Hatta şöyle farklı kalemle gösterelim. Bu 2'yi dışarıya çıkarabilirim. 3'ü dışarıya çıkarabilirim. Bu 3'ü de dışarıya çıkarabilirim. 5 üzeri 5'i ve 5 üzeri 5'i dışarıya çıkarabilirim. Bunları dışarıya çıkardığımda ne geldi buradan? 2. Çarpı diyorum. Buradan ne geldi? 3. Çarpı. Buradan ne geldi? 3. Çarpı. Buradan ne geldi? 5. Buradan da 5 geldi. Geriye ne kaldı? 5. dereceden kök 2 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 1 gelmiş oldu. Düzenleyelim. 5 kere 5 25. 3 kere 3 9. 9 kere pardon buradan <laughs> 25 çarpı 2'den 50. 50 çarpı 9'dan 450 gelecek. Ve 5. dereceden kök 4 kere 5 20 gelmiş olacak. Arkadaşlar unutmayın, kökün derecesi ile kökün içerisindeki ifadenin kuvveti aynı ise dışarıya çıkarabilir. Dışarıya çıkabilir. Bu yüzden biz yukarıdaki üslü ifadeleri 5 üzeri 5 olacak şekilde ayırdık bakın. Aynı olan kökün derecesi ile kuvveti aynı olan ifadeler dışarıya çıktı. Diğerleri kökün içerisinde kaldı. Ve düzenlediğimizde 450 çarpı 5. dereceden kök 20 gelmiş oldu. 5. soru. 5. soru bize 3. dereceden kök eksi 27, kök eksi 2'nin karesi ve 4. dereceden kök eksi 3'ün eksi 3 üzeri 4 verilmiş arkadaşlar. Şimdi baktım burada şunlar şunları götürür, bu bunu götürür falan gibisinden bir şey görüyorum. Bir düzenleyelim. 27'yi nasıl yazabilirim? 3 üzeri 3 şeklinde yazabilirim. Hemen şöyle yazalım. 3. dereceden kök eksi 3 üzeri 3 dedim. Eksi. Şimdi diğerlerini de yazayım ki Birbirini götürdüğünde nasıl olduğunu görelim. 4. Tamam. Şimdi ne biliyorum arkadaşlar? Kökün derecesi tek ise üst ile derece birbirini götürür. Tek ise aynen dışarı çıkardı. Eksi 3'ü aynen dışarıya çıkarttım. Aradaki işareti koyuyorum. Şimdi bunun derecesi 2, kuvvet de 2. Dışarıya çıkar. Ama çift sayı olduğu için, bakın derecesi çift sayı olduğu için mutlak değer içerisinde çıkıyordu. Aradaki işareti koyuyorum arkadaşlar. 4 de çift sayı olduğu için yine mutlak değer içerisinde çıkar. Soru neye döndü? Eksi 3. Aradaki sayı eksi, aradaki işaret eksi. Mutlak değerden pozitif olarak çıkar. 2 olarak çıkarttım. Aradaki yine işaret eksi. Mutlak değer eksi 3 de dışarıya 3 olarak çıktı. Sonuç ne oldu arkadaşlar? Eksi 3, eksi 6, eksi 8 bulunmuş oldu. Şimdi 6. soruda ise baktığım hemen fark ettiğim şey kökün dereceleri hepsinde aynı. Kökün dereceleri aynı ise arkadaşlar tek kök altında yazabiliyordum. 5. dereceden kök altında 18 çarpı 12 bölü 36 şeklinde yazabilirim ben bu soruyu. Ne görüyorum arkadaşlar? 36 ile 18 sadeleşir, 2 kaldı. 12 ile de 2 sadeleştiğinde 6 kaldı. Sorunun cevabı 5. dereceden kök 6 gelmiş oldu arkadaşlar. Köklerin dereceleri aynı ise tek kök altında toplayabiliyorum. Bir sıralama sorumuz var. Bize küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş. Bakmam gereken şey neydi arkadaşlar? Kökün dereceleri aynı değil ise aynı yapmam gerekiyor, eşitlemem gerekiyor. Yoksa herhangi bir kıyaslama yapamam. Baktım birinin kökü 3, pardon birinin kökü 2, birinin kökü 3, birinin kökü 4. Ben bunları 12'de eşitleyebilirim. Değil mi? Aynen öyle. 12'de eşitleyebilirim. Şimdi yazalım A sayımızı. A eşittir diyorum. İkinci dereceden kök 3 var değil mi? 3'ün kuvveti nedir? 1'dir zaten. Şimdi ben 12'de eşitleyeceğim için 2'yi kaçla çarparsam 12 yapar? 6 ile. Aynı zamanda buranın üstünde 6 ile çarpmam gerekiyor. Ne oldu? 12. dereceden 3 üzeri 6 gelmiş oldu. Peki devam edelim. B sayısını yapalım. B sayısı ne? 3. dereceden 2 üzeri 1. Ben bunun derecesini 12 yapabilmem için 4 ile çarpmam gerekiyor. Burayı da 4 ile çarpmam gerekiyor. Bu ne oldu? 12. dereceden 2 üzeri 4 olmuş oldu. Peki devam edelim.
C sayısı 4. dereceden 5. Bunu 12. derece yapabilmem için 3 ile çarpmalıyım. Şurada 1 var. Bunu da 3 çarpmalıyım. 12. dereceden 5 üzeri 3 gelmiş oldu. Hepsinin dereceleri eşitlendi mi arkadaşlar? Evet. Şimdi kıyas yapabilirim. En küçük kaçtır? 3 üzeri, şimdi 5 üzeri 3 125. Buradan 125 gelecek. 2 üzeri 4 16. 3 üzeri 6 ise 125'ten çok daha büyük bir sayı. Tam olarak ben de bilmiyorum. Ama 125'ten çok daha büyük bir sayı olduğu kesin. O zaman kıyaslamamı yapabilirim. En küçük sayım B'dir. Sonra C'dir. En büyük sayım A'dır derim ve kıyaslamamı yaparım arkadaşlar. Unutmayın ne yapmanız gerekiyor? Dereceleri eşitlemeniz gerekiyor. 8. soru. 8. soruda bize yine şimdi derece ile üs aynı. Derece ile üs aynı. Birbirini götürecek. Bu şekilde çözüme ulaşacağız arkadaşlar. Şimdi derece ile üs birbirini götürdüğünde çift sayı olduğu için 2, derece 2 olduğu için çift sayı olduğu için dışarıya mutlak değer içerisinde çıkacak. Kök 3 eksi 2 mutlak değer içerisinde çıkarttım. Burada derece ve üs tek sayı olduğu için aynen çıkartırız. Aynen çıkarttık. Peki mutlak değerin içerisinin artı mı eksi mi olduğuna bakmam gerekiyor. Eğer artı ise aynen dışarı çıkacaktır. Ama mutlak değerin içi negatif bir sayı ise eksi ile çarpılarak çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi pozitif mi negatif mi bakalım. Bir kök 3 sayımız var değil mi? Kök 3 sayımız var, bir de 2 var. 2'nin değeri nedir arkadaşlar? 2'nin değeri kök 4 değil midir? Kök 4 dışarıya 2 olarak çıkar. Kök 3 ise kök 3 kök 4'ten küçük değil midir? Evet. Burada ne yapmış yani? Küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarmış. Küçük herhangi bir sayıdan büyük bir sayı çıkarsa sonuç ne olur arkadaşlar? Negatif olur. Buranın sonucu negatifmiş. O zaman ben dışarıya bunu ne yapacağım? Eksi ile çarparak çıkaracağım. Eksi kök 3 artı 2 şeklinde çıkmış oldu. Sorunun devamında bize ne vermişti? Kök 3 eksi 2. Kök 3'ler birbirini götürdü ve 2'ler de birbirini götürdü. Sonuç 0 olarak bulundu arkadaşlar. Mutlak değer kısmında sıkıntı yaşadıysanız, anlayamadıysanız eğer mutlak değer konu anlatımını tekrar etmenizi tavsiye ederim. 9. soru bize ne diyor arkadaşlar? 9. soruda x sıfırdan küçükmüş, yani x negatif bir sayı, y ise sıfırdan büyük yani pozitif bir sayıymış. Burada bunu anlatıyor bize arkadaşlar. Buna göre şu ifadenin değeri nedir diye soruyor. Şimdi x sıfırdan küçük olduğu için negatif yazıyorum. Y de sıfırdan büyük olduğu için pozitif yazıyorum. Şimdi arkadaşlar kökün dereceleri zaten 2 biliyoruz. Bu ikiler birbirini götürdü. Kökün derecesi de üst. Ama 2 çift sayı olduğu için mutlak değer içerisinde çıktı değil mi? Artı diyorum. Bunlar da birbirini götürdü. Yine mutlak değer içerisinde çıktı. Şimdi bana Sorunun başında x'in negatif bir sayı olduğunu vermişti. Yani x negatif bir sayıymış. Y'nin ise pozitif olduğunu vermişti. Eğer x yani mutlak değerin içerisi negatif ise dışarıya eksi ile çarpılarak çıkar. Artı aradaki işareti devam ettiriyorum. Y ise pozitif bir sayı olduğu için arkadaşlar aynen çıkacaktır. Sorunun cevabı budur. Eğer şıklarda bu yoksa y eksi x vardır. Cevap budur arkadaşlar. 10. soru ise siz de arkadaşlar sorunun cevabını yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kaleminiz her zaman doğru cevap bulsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.